Evet, maalesef kahreden haber sabah saatleri itibariyle az önce senin de söylediğin gibi Isparta'nın Keçiborlu ilçesinde gerçekleşti. Kara Havacılık Okulu'na ait askeri bir helikopter tam eğitim uçuşu gerçekleştirdiği sırada bir anda sebebi şu an için bilinmiyor. Nedeni belli olmayan bir kaza yaşandı ve akaryakıt istasyonuna yakın boş bir araziye düştü. O kaza sonucunda da şu ana kadar 5 personelin şehit düştü haberi geliyor. İlk etapta maalesef şehit sayısı 4'tü ve ardından da 5'e yükseldiği duyuruldu. Hem Isparta Valisi hem de Isparta Belediye Başkanı tarafından. Tabii olay yerinde çalışmalar devam ediyor. Öncesinde Isparta Belediyesi tarafından itfaiye ekipleri olay yerine gönderilmişti. Ardından da yine sağlık ekipleri, ambulanslar hemen kazanın yaşanmış olduğu olaya gitmişti ve şu anda kurtarma çalışmalarının tüm hızıyla devam ettiğini belirtelim. Bundan sonra tüm gözler MSB'de. Buradaki bu gerçekleşen kaza nasıl yaşandı, neden dolayı böyle bir kaza gerçekleşti? Elbette bu helikopter kazasına dair tüm ayrıntılar ilerleyen saatlerde ve günlerde ortaya çıkacaktır. Ancak kahreden acı bir olayında yaşandığını belirtelim. İlk etaplara göre de şu an için Kara Havacılık Okulu'na ait askeri eğitim uçuşu gerçekleştiren askeri helikopterin düşmesi sonucunda 5 personelimiz de şehit oldu. Tabii şehitlerin kimlikleri de ilerleyen dakikalarda paylaşılacaktır. Bu kazanın sebebi tüm ayrıntılarıyla birlikte ortaya çıkacaktır. Yine geçtiğimiz aylarda da bazı helikopter kazası gerçekleşmişti. Özellikle yine eğitim uçuşları sırasında bu kazalar yaşanıyor. Tabii bu kazaların önüne geçmek için hangi önlemler alınacak, tedbirler nasıl sıklaştıracak, bunlar da oldukça önemli. Tabii kritik bir coğrafyada yaşıyoruz. Elbette çok büyük önlemlerin de alınması gerekiyor. Sürekli eğitim uçuşlarının da yapıldığını da belirtelim. İlerleyen dakikalarda kazaya dair Milli Savunma Bakanlığı da açıklamaları gerçekleştirecektir. Biz bir kez daha tabii şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Söylediğimiz gibi Isparta'nın Keçiborlu ilçesinde sabah saatlerinde Kara Havacılık Okulu'na ait askeri bir helikopter eğitim uçuşu gerçekleştiriyordu ve bir anda uçuş sırasında kaza gerçekleşti ve helikopter akaryakıt istasyonuna yakın boş bir araziye düştü ve o kaza sonucunda 5 personel şehit oldu. Arama kurtarma çalışmaları başladı. İtfaiye ekipleri gönderildi. Sağlık ekipleri olay yerine gitti ve şu anda da hem Isparta Belediye Başkanı tarafından hem de Isparta Valisi tarafından da kazaya ilişkin de açıklamalar geliyor. İlerleyen saatlerde Milli Savunma Bakanlığı konuya ilişkin açıklama yapacaktır ve olay yerindeki yapılan incelemeler sonrasında da kazanın ayrıntıları ve neden kaynaklandığı da ortaya çıkacaktır. Şu an için gözümüz hem Isparta hem de Milli Savunma Bakanlığı'nda, bakalım ilerleyen dakikalarda açıklama ne yönde olacak ve biz bir kez daha şehitlerimize Allah'tan rahmet dileyelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.